bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, rahmetli babamız Galip Demir tarafından e, kurulmuş bir firmayız. Öncelikli olarak faaliyetlerine ticari matbaacılık faaliyetleri olarak başlamıştır. Zaman içerisinde değişen şartlar neticesinde ambalaja ve etikete, etiket alanında yatırımlar yapmıştır. Şu anda hali hazırda yine e, matbaacılık ve ambalaj faaliyetleri alanında yaklaşık üç bin üç bin beş yüz metrekarelik alanımızda yetmiş çalışan arkadaşımızla faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz.
Makine parkuru olarak e, tabaka baskıda Roland yedi yüz beş L bir tabaka baskı makinemiz var. E, gene Komori Spica yirmi dokuz bir dört renk baskı makinemiz var. Ayrıca U V L A C makinemiz var. Bir de bunların desteklediği işte mücellit makinelerimiz var. İşte gerek giyotinler, hidrolik kesimler, işte katlama makineleri. Üretim süreçlerinde e, işte tabaka baskılarda genellikle ince gramaj ambalaj yönündeyiz. Onları yapıyoruz. E, çünkü mevcut yer konumumuz olarak ince gramaja daha çok önem veriyoruz. Ama tekrar bu screen dijital baskı makinesiyle beraber de diğer değişkenli, çok değişkenli etiket baskı makinelerine de yönleniyoruz.
Neden bu dijital e, Screen üç yüz elli U V dijital baskı makinesi? Çünkü biz bu, bu makine yatırımını bizimle beraber yapacak müşterilerimize çok e, yüksek işten işe geçiş imkanı veriyoruz. Akıllı iş kuyruğu veriyoruz. Yani müşterimizin birçok farklı müşterisi, birçok kurumsal firma farklı etiketlerini verdiği halde sistemi kendi içinde screen'in otomatik bunları sıraya dizip otomatik e, job folder'lar oluşturuyor ve inanılmaz e, yüksek derece hızla baskı imkanı sunuyor.
Equios gibi çok kıymetli, çok güzel bir sistemi var makinenin. İş sıralamasını kendisi yapabiliyor. Bu biz matbaacılar açısından çok önemli bir sistemdir. Çünkü farklı e, speklerde pek çok ürün gamımız bulunmaktadır. Bu aynı spek gruplarında aynı işin arka arkaya olması da hem üretim verimliliği açısından hem de frenin az olması açısından e, çok çok önem arz etmektedir.
Bu renk yönetiminin screen'in genetiğinde olması müşterilerimizin üstün renk kalitesi yakalamasına imkan veriyor.
Bunun ötesinde aynı zamanda artık firmalar birçok farklı malzemelere baskı yapmak istiyorlar etiketlerini. Screen'in çok geniş bir malzeme çeşitlilik alanı var.
E, duvar kağıdından P V C'ye, P V C'den metale, metalden plastiğe, plastikten kuşe çıkartmaya kırk ila üç yüz elli mikron arasındaki e, her türlü çeşitteki e, ürün gamında e, bu tip e, baskıları yapabileceğiz. Malzemenin e, kalitesinin, e, üretim tarihinin veya son kullanma tarihinin daha uzun sürekli olması. Bu malzemeyle birlikte, bu baskı tekniğiyle beraber hem kimyasal hem ısıya karşı dayanıklı hem de e, neme ve suya karşı dayanıklı malzemeler üzerine e, baskı yapmamızı sağlayabilen bir teknolojiydi.
Screen'in L üç yüz elli U V dijital etiket baskı makinesinin diğer dijital makinelere göre de çok önemli bir avantajı var. Burada biz müşterimizin yüzde doksan verimlilikte sürekli çalışmasını istiyoruz ve Screen kesinlikle servis istemeyen, kullanıcısına tüm mesainin yüzde doksanında baskı yapabilen ve uygun maliyette baskı imkanı veren son modern bir teknoloji. Bunu da belirtmek isterim.
Zaten bu makineyi alış sebeplerinden bir tanesi de Screen'in bize vermiş olduğu destek. Bize inanılmaz derecede teknik destekte bulundu. Ve iki sefer bizi Hollanda'ya davet etti. Ee, Hollanda'ya gitmeden önce müşterilerimizin e, teknik dokümanlarını gönderdik kendilerine. Sonra bizim gittiğimizde de bize inanılmaz böyle çok böyle teknik detaylarına, ince ayrıntılarına varana kadar bize bunları tek tek izah etti.
Hem üretim verimliliği açısından hem de firenin az olması açısından çok çok önem arz etmektedir. Yani yan taraflardaki fireleri ortadan kaldırıp maksimum düzeyde baskı kalitesini veya baskıyı elde edebiliyorsunuz.
Bizim etiket sektöründe çok önemli sorunlardan biri olan renk tekrarı konusunda da inanılmaz başarılı baskı yapabilen örtücü beyazlı harika bir teknoloji.
Bütün bunlar manuel sistemlerde bir tane etiketin çoğaltılması yönündeydi. Ama burada farklı farklı dataları basabilmenin sağladığı imkanlarla daha az tirajlı işlerde çok daha farklı muhtelif müşteri gruplarına, hiç çalışmayan, çalışamadığımız müşteri gruplarına yönelme şansımız doğacak. Çünkü o diğer yüksek tirajlı etiketlerde veya ambalajlarda her zaman bunların bir setup cost dediğimiz yüksek maliyetli hazırlık maliyetleri vardır. Screen bunları daha da aşağıya minimalize ederek çok da, çok daha ucuz bir şekilde çok daha az tirajlı işler üretebilmenizi sağlıyor. Bu yüzden dolayı da e, burada bizim Screen'le beraber inşallah e, yeni fırsatlar, hatta karşımıza yeni kapılar açılacağını düşünmekteyiz.